Merhabalar, bugün yeni bir Clash of Clans bölümüyle karşınızdayım. Bugün hafta sonu sonuçlarımız sonlandı. Yani başkan saldırılarımız bitti aslında, sonuçlandı. Saldırıdan 593, 594, savunmadan 92 madalya kazanmışız. Toplam 260 bin başkent ganimeti almışız. 9 tane baskın tamamlamışız. 165 saldırı ve toplamda 48 bölgeyi yok etmişiz tamamen. 97 kupa aldık. Altın 2 ligine yükseldik. 1600 ile 1800 arasında 200 klan TP'si almışız. Çok güzel. Burada saldıran arkadaşlarımız var. Annihilatör'ün ikinci hesabı birinci olmuş. Tebrik ediyorum. Arkasından Kaan falan geliyor. Burada bizi 10. olarak görüyoruz. Diğer hesabımızda 13. Saldıran bütün arkadaşların eline sağlık diyorum. Burada da yok ettiğimiz köyler gözüküyor güzel bir şekilde. Başkent puanlarımızı aldık. 800 tane başkent puanımız var. Bu baskın madalyaları şu 21 saat içerisinde sıfırlandığında yan köyden ganimet alarak harcamış bulunacağız. Onun dışında bugün yeni Royal Pass görevleri geldi. Bu Royal Pass görevlerini yapmak için şey yapmam gerekiyor. Genellikle saldırı görevi olduğu için sinsi goblinlerle değil normal birliklerle saldıracağım. Büyük ihtimal Elektro'ya geçeceğiz. Önceki videoda zaten Elektro'muzu maxlamıştık. Şöyle kaya balonunu atayım. Diğer büyülerimizi de basıyorum. Yıldırım olacak şekilde. Şöyle kaya balonunu tekrar basalım. Büyü olarak ne istiyorlar? Bir yıldırım. Tamam, bir yıldırım bir öfke kalmış. Böyle yapalım o zaman. Bir tane yeti istemişler. Onları da sonra basarız. Sinsi goblinlerle ilk saldırımızı yapalım. Ganimet kasmaya başlayalım. Ondan sonra yan köydeki saldırılarımızı yapacağız. Hatta Klan Savaş Ligi saldırısını da bu videoda yapabiliriz. Zaten full artı full gidiyoruz Klan Savaş Ligi'nde. Karşımızdaki rakip bir saldırı bile atmamış. 267 yıldızla açık ara birincilikte kapatacağız gibi duruyor Altın Ligi. 3. Altın Ligi'ne çok güzel bir şekilde. Fena ezmişiz rakiplerimizi ya. Öyle böyle değil. Sonraki tur birinci klanla savaşacağız. Onun için buraya donate de atabilirim. Bizi yenememeleri için. Onu da ayarlayacağız. Şimdi ilk saldırımızı yapıp gelelim. Ben köy bulup hemen geliyorum. Hadi bakalım. Bu arada bir abone olursanız çok sevinirim. Bir de videoya abone olursanız hemen saldırıya geçelim. Hadi bakalım. Valla şu arkadaşımızın ganimetini bayağı bir beğendim. Öncelikle şu sondalarından başlayacağım. Sondalarında çünkü hiç fena bir ganimeti yok. Sinsi goblinlerimle temizliğe başlıyorum. Şöyle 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 derken. Tamam, zaten ganimetin büyük kısmını aldık bile. Belediye binası hedefimiz olacak. Belediye binasına nereden saldıralım diye düşünüyorum. En iyisi şura olarak geldi bana. Şöyle önce şu altın deposunu alacağız. Hayır. Dev mayınlara kurban gitti sinsi goblinlerim.
Orada güzel bir hasar vermeyi başardılar. Biraz daha yollarsak belediye binasını düşürecektir diye düşünüyorum. Bir tane daha sinsi goblin, o belediye binası düşecek. Şimdi depolara küçük saldırılar yapacağız. <clears throat> Şuradan, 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 şuradan ve şuradan. Koruyucunun özelliğini basıyorum. Biraz erken basmış da olabilirim ama sıkıntı yok. Ha, orada tekli cehennem canını okuyacak var Bay Kralımızın. Kaos olmasa biraz meleklerimizin canını okudu. Demay'ın orada abo yaptırdı bize. Yani yine de hiç fena değiliz diye düşünüyorum. Bu kadar yeterli, saldırıyı sonlandırabiliriz. Güzel bir şekilde değerlerimizi aldık. Gayet hoş. Sonraki saldırıyla hemen gelelim. Ben orduyu falan ayarlayıp geliyorum. Hadi bakalım. Birliklerim hazır basılıyorken bir inşaatçı üstünde saldırılar yapabiliriz diye düşündüm. İnşaatçı üstünden devam edelim. En son burada 3000 kupa olmuştuk hatırlarsanız. Şimdi şöyle yollayalım bakalım. Yani buradan %50 alacağız ama inşaatçı binasını alamayız gibi duruyor. Kahramanımız orada düşecek, savaş makinemiz. Şokçu kulesini indirmemiz çok önemli ama indiremeyeceğiz gibi duruyor. Bakalım. Evet, duvarlara sıkmaları çok kötü orada. Ne yazık ki %70 tek yıldızda kalıyoruz. Rakibimiz ne yapacak bilmiyorum. Sonraki saldırıyla devam bakalım. Bu arada arkadaşlar klanımıza gelmek isterseniz şöyle klanımızı da göstereyim. İsmi bu, etiketi bu, gelmek isterseniz zaten YouTube'daki arkadaşlarımızın olduğu bir klan. Yanköy'deki ilk saldırıyı ucucuna kaybettik. Son anda belediye binasını <laughs> son vuruşuyla bir top arabası aldığı için. Yoksa tek yıldızda kalacaktı ve rakibimiz kazanacaktık. Ama sağlık olsun diyorum. Şöyle topları yine yayacağım etrafa. Şuradan kahramanımı atacağım. Orada yaylı tuzak vardır, gitmeyin oraya diyorum ama gidecekler. Yani ikisi de düştü, nasıl oldu bilmiyorum.
Vallahi içeriye top arabası sokamadık. Kahraman tek başına inşaatçı binasını alır mı? Bilemiyorum. Özelliğini de bastım ama zor gibi duruyor. Allah son vuruşuyla almayı başarıyor. Önceki saldırıdaki gibi biz de almayı başardık. Şimdi alabildiğimiz yüzde bizim çok işimize yarayacak bu saatten sonra. Derken %72 yıldızda kalıyoruz. Önceki saldırımızda %70 tek yıldız. Tek farkı bu sefer 2 yıldızız. Bakalım bu sefer kazanabilecek miyiz? Rakibimiz de 2 yıldız almış. Galiba kazanamayacağız. Çünkü bu sefer rakibimiz çok daha iyi bir saldırı yapmış. Sağlık olsun. Sonraki saldırıyla devam. Evet, ordumuz hazır ve güzel ganimetli bir köy buldum. Şu köyü hemen darmaduman edeceğim. Şöyle öncelikle son dolarından başlıyorum her zaman gibi. Şu klan kalesine 3 tane goblin atıyorum. Şöyle sinsilerle diğer kalan goblinlerimi atacağım. Güzel bir şekilde ganimetlerini dızlayalım arkadaşım birazcık. Şimdi belediye binasına bu köyün nasıl ulaşabiliriz diye düşünmemiz lazım en rahat şekilde. En rahat şekilde şuradan ulaşırız diye bir düşündüm ben. Bilmem siz nasıl düşündünüz ama. Yalnız kaya balonunu da şeyin içine sokarsak koruyucu. Yok, sokmadık. Neyse tamam, kaya balonu ölsün. Kaya balonu ırkçılığı yapıldı burada. Tekli cehennem yine bir barbar kralı kilitlenme vakası yaşıyoruz. Orada sinsi goblinlerimiz kasırgaya yakalanması hiç hoş olmadı. Bütün sinsi goblinlerimi yolluyorum. Yeter ki o belediye binasını düşürsünler. Evet, tamam, geriye kalan bütün birliklerimi son doları yağmalamak için atabiliriz. Şu şekilde geriye kalan ordumu da yolluyorum. Zaten yıldızımızı aldık. Gerisi çok önemli değil. Burada savaşı bitir diyorum. Buradan da 800 bin, 800 bin, 10 bin çok temiz bir şekilde ganimetimizi alıyoruz. Bir de 10 kupa yanında bize gelmiş oluyor. Etkinliklerimizi tamamladık. Sadece süper madenci etkinliği kaldı. Onları da inşallah yaparız. Güzel bir şekilde. Şu kaynak iksirini kullanalım mı? Şöyle kaynak arttırma iksiri. Ha, kullandım. Buradan da al dedim. Ne kadar süreliğine? 24 saatliğini arttırmış. Tamamdır. Güzeldir. Sonraki saldırıyla devam edebiliriz. Hadi bakalım. Yan köyden saldırılarımla devam ediyorum. Önceki saldırıda ne yazık ki kaybetmişiz. Çok dert değil. Yeter ki saldırılarımızın hepsini tamamlayalım. Kaçıncı saldırıda tamamladığımız çok önemli değil. Ganimet alsak bize yeterli.
Şuradan yollayacağım kahramanımı. Bakalım bize ne kadar verim elde ettirecek sevgili kahramanımız. Şurada özelliğini basacağım ki can doldursun. Orada duvar almayı başarıyor ama çok müthiş bir hasar yiyor. Özellikle çift top artı toptan yediği muazzam bir hasar var. Hatta düştü düşecek diyebiliriz. O yüzden özelliğini acilen tekrar kullanmam lazım derken eziciye doğru gittiğini görüyorum. Bu bizim için bayağı üzücü bir haber olacak. Orada fırın toplarımızın içinden geçti. İnşaatçı binası kaldı tek köyde. İnşaatçı binasını alabilecek miyiz? Çok az bir savunması var köyümüzün. İnşaatçı binasını alabiliriz diye düşünüyorum. Hadi oğlum, onu alırsak büyük ihtimal win. Rakibimiz %100 almazsa ve güzel bir şekilde inşaatçı binasını almayı başarıyoruz. Köyde sadece 3 tane savunma, 3 tane bina kalıyor. %94 2 yıldız gerçekten iyi bir oran. Yan köy saldırısı için. Ve rakibimiz o kadar iyi bir oran alabilir mi? Ben zannetmiyorum açıkçası. Mega Tesla'mız da var burada. Gerçi artık yok Mega Tesla'mız. Dur bakayım 3 alabilecek mi? Galiba üçledi ya, bilemiyorum. Sonraki saldırıya devam edelim. Hadi bakalım. Şöyle bir düzen değişikliğine gittim hafiften ama biraz şu şeyler bize engel oldu açıkçası. Ağaçlar maaşlar düzeni biraz bozdu. Ama sağlık olsun. Şöyle garip bir düzen. Sonraki saldırıyı bu düzenle deneyelim bakalım ne olacak. Çünkü 3'tür kaybediyoruz. Biraz aslında fazla yüksek kupada olmama bağlı ama olsun. <clears throat> Değişiklik iyidir ara sıra diyorum. Ve düzenimi değiştirmeye doğru gidiyorum. Şimdi kahramanımızı içeri sokmaya çalışacağız. Orada çift topun gazabına uğrayan bir kahramanımız var. O çift topu indirirsen mükemmel olur. Top arabası diyecektim ki indirmeyi başarırsan mükemmel bir top arabasısın. Havanı da düşürmeyi başarıyoruz. Ama top arabamız yok. Kahramanımız şu an belediye binasıyla bir başına ve çok fazla hasar alıyor. Muhtemelen inşaatçı binasını düşüremeyecek derken son bir vuruşta inşaatçı binasını yine düşürüp beni yine şaşırtmayı başarıyor. %76 2 yıldız, hatta %78 2 yıldızla savaşa veda ediyoruz. Bu sefer iyi bir saldırı performansıydı. Diğeri kadar olmasa diğerinin 93 bina kalmıştı sadece. Rakibimizin saldırısını izliyoruz. Cadı saldırısı için fena bir düzenimiz yok aslında. Cadıları karadan indirmemiz lazım. Orada Tesla'nın cadıya vurduğunu görüyorum. Dev mayınlar falan burada çok değerli seviye olarak, bilginiz olsun. Dev mayınlar düşük olduğu için ben çok sıkıntı yaşıyorum. Hiçbir şey tek yemiyor dev mayınları çünkü.
%78 aldı ya. Geçmiştir bu adam bize. Geçmiş. Püh. Sonraki saldırıya devam. Kımız sıyrıldı diyorduk yan köy saldırılarını yapmaktan, inşaatçı üstündeki saldırıları yapmaktan ama devam ediyorduk. Çünkü 6. inşaatçı bizi bekler. Her şey 6. inşaatçı işinde. Her şey şu yan köyde max görmek içinde. <laughs> O yüzden devam ediyoruz saldırılarımıza. Ne kadar zor saldırılar olsa da bizim için. Elbet bir gün kazanacağız. Elbet bir gün galibiyetle eve döneceğiz diyerek saldırılarımıza devam ki. Adamın son seviye lav püskürtücüsü var neredeyse. Aman yarabbim, çok artist duruyor lav püskürtücüsü. Altında lavları gözüküyor. Şu çift topu indirdikten sonra inşaatçı binası da inecek. Alabildiğimiz yüzdeye almamız çok önemli bizim için. Diyorum ama top arabaların hepsi orada bayılmış bir vaziyette. %64 2 yıldızla ayrılıyoruz. Bakalım rakibimiz ne yapacak. Artık bir tane win alalım lütfen. Sonraki saldırıyla devam. Evet, sonunda kötü saldırı yapan bir rakibimiz %43 tek yıldızda kalıyor. Ve ilk zaferimizi almayı başarıyoruz. Alkışlıyorum kendime. Buraya alkış efekti koymak yerine kendi kendime alkışlamayı tercih ettim. Evet. Şimdi sıradaki saldırıya geçebiliriz. Şimdi şöyle top arabalarımı yayacağım yine. Ne kadar köyüme göre çok yüksek kupada da olsam bir şeyler için mücadele ediyoruz. Şöyle kahramanın özelliğini basacağım. Orada lav püskürtücü çok kötü yere lav attı bu arada bizim için. Onlar içinse çok iyi. Çünkü nane yiyen top arabalarımızı görebilirsiniz. O nane yiyen top arabaların sonucunda 2 yıldıza uğraşamayacağız. %54 tek yıldıza kaldık. Bakalım rakibimiz ne yapacak, hiçbir fikrim yok. Sonraki saldırıyla devam. Evet, rakibimiz yine ucu ucuna 2 yıldız almayı başararak yine bizi darma duman etti. Bu köyde bu arada savunması bayağı sağlam bir köymüş. Buradan tek yıldız almaya çalışalım. İki yıldız almamız çok zor gibi geldi bana. Çünkü bütün savunmaları max gibi duruyor benim gözümde şu an bu köyün. Neden söyle, bir lav şeyi yok galiba, püskürtücüsü yok. Varsa da ben göremedim ama onun dışında maşallahı var köyümüzün. %68 yani dışarıdan oran almaya oynadık biraz. %70 tek yıldızda kalacağız. %72 tek yıldız yeterli diyorum. Sonraki saldırıyla devam edelim diyorum. Bakalım rakibimiz ne yapacak. Sonraki saldırımıza devam ediyoruz. Halen sadece bir tane galibiyetimiz bulunmakta. Şöyle saldırımızı alt taraftan gerçekleştireceğim. Köyümüzün seviyeleri daha düşük. Bunu kazanma ihtimalimiz o yüzden daha yüksek diye düşünüyorum. Özellikle savunmaları düşük bayağı.
Bu arkadaşımız biraz 6. inşaatçı oynadığı belli. Daha biraz değil, bayağı belli diyebiliriz. Eğer kahramanımızı ezicide kaybetmezsek bizim için çok iyi olur. Güzel, kaybetmedik. Mega Tesla falan orada güzel bir verim elde edebilirim. Bir tane daha, ah vuramadı. O da Mega Tesla'yı alabilirsek. Köyü neredeyse üçleyeceğiz zaten. Savunmaları düşük bir köy olduğu için. Ama 2 yıldız alamıyoruz. Gerçekten mi, ciddi mi bu diyorum. %92 tek yıldızda kalıyoruz. Rakibimiz ne yapmış? Rakibimiz 2 yıldızı almayı başarmış. Ne yazık ki kaybettik. Sonraki saldırıyla devam. Evet, sonlarında muazzam bir ganimet olan bir köy buldum. Hem de ölü bir köy. Şimdi bir tane atlama büyüsü kalmış. Allah cezamızı vermesin. Neyse, 3 tane hava savunmasını alırız bu köyün. 1, 2, 3. Güzel. 1, 2, 3. Tam da ölü değil bu arada. Ve belediye binası 14. Biraz bize sıkıntı çıkartabilir. Okçu kraliçemiz de yok. Kesinlikle şu sonralarındaki ganimetleri almamız lazım bu köyün. Böyle koruyucuyu da havadan atacağım. Koruyucumun özelliğini şurada kullanacağım. Barbar kralımı şuradan yollayabilirim. Atlama büyüsünü şuraya atalım. Yıldız alırız diye düşünüyorum. Her türlü ki aldık zaten. Yıldız almamız biraz bizim için önemliydi. Royal Pass görevlerini tamamlamak için elektrolarla saldırıyorum bu arada. Olabildiğince bina vesaire yıkmamız gerekiyor çünkü. Galiba duvar yıkma görevimiz de var. Onu da süper duvar yıkıcılarla yaparız. Bu arada ganimetin çok büyük bir kısmını aldık. O yönden çok iyiyiz. Belediye binasını alamayız muhtemelen. Bir tane vurur musun? Vuramadı. Ah be. Sağlık olsun diyorum. Saldırıyı sonlandırıyorum. İyi bir ganimet aldığımızı düşünüyorum. 10 kupamızı da aldık. Ve şu Royal Pass görevlerimizi yapmaya çalışıyoruz. Bir tek çoklu oyuncularda 200 duvar parçası yok. Tamam, duvar parçası da yok edeceğiz. Sonraki saldırıyla devam edebiliriz. Ordumuzu hazırlayalım. Hadi bakalım. Evet, şimdilik saldırımla devam edeceğim. Bir kraliçemiz eksik. Biraz da donate'imiz eksik ama sağlık olsun. Elimden geleni yapacağım. Bakalım. Ejderha saldırısı yapacağız. Şuradan tomruğu seçmek istiyorum. Çünkü tekli cehennemleri tomrukla indirmeye çalışacağım. Onun dışında hava savunmalarından şöyle güzel bir değer elde edebiliriz diye düşünüyorum. Gayet güzel. Buraya iki yıldırımla alabiliyoruz. Buraya da iki yıldırımla alabiliyoruz. Buraya 3 yıldırımla alacağız.
Tamamdır, gayet güzel, hoş. Ah, kraliçe orada kaçmasaydı bir tık daha iyi olabilirdi ama sağlık olsun. Şimdi tomruk atarımı XI'larını alacak şekilde kullanacağım. Öncelikle onu belirteyim. XI diyorum ya, cehennem kulelerini alacak şekilde kullanacağım. Ama barbar kralımız yine bizi sattı. Eğer şu cehennem kulesini indirmeyi başarırsa şu üst taraftan saldırma başlayabilirim. Şöyle koruyucumu da şuraya atacağım. Hedefimiz şu tekli cehennem olacak. Çünkü bizim en çok canımızı yakabilecek şey o diye düşünüyorum. O tekli cehenneme geldiğimizde hatta koruyucumun özelliğini kullanacağım. Şöyle kullandım, tam bir canı kala. Hiç tekli cehennemi daha fazla oyalayalım. Orada tekli cehennemi düşürmeyi başaracağız. Bir tek kraliçeyle iki tane X'yi kaldı bize tehlike olabilecek. Eğer onları da düşürmeyi başarırsak özellikle kraliçe balonlarımızı çok feci indiriyor. Tamam, kraliçeyi almayı başardık. İki tane X'yi kaldı diyebiliriz. Bir tane X'yi de almayı başardık. Köyde bize tehdit oluşturacak bir tane X'yi kaldı. Onu da düşürmeyi başarıyoruz. Büyük ihtimal köyümüzü güzel bir şekilde üçlemeyi başardık. Klan Ligi saldırımızda. Klan Ligi'nde zaten çok açık, çok net arayla güzel bir şekilde birinciyiz. Bu klan savaşında da 14 hakkımızı kullanarak yine birinci olmayı başardık. Klan Ligi'nin 6. gününde. Şöyle 39 yıldızımızı aldık güzel bir şekilde. Sadece FR saldırısını kullanmamış. Onun için de full artı full zaten. Buraya bağışlar için elektro mu bassam, ne bassam acaba? Bence bir full elektro basabiliriz ya. Bağış atalım. Hiç olmazdan iyidir deyip. Ve yıldırımlarımıza basalım. Ben sonraki saldırıyla hemen geliyorum, hadi bakalım. Arkadaşlar şöyle garip bir düzen buldum. Şu düzene saldırmak istiyorum gerçekten. Bu da son saldırımız olsun. Bu düzene ganimet için değil, daha çok şey için saldıracağım bu arada, bilginiz olsun. Ne için denir buna? Şuraya yıldırımlarımı atacağım. Ne kadar bitişik bir düzen lan. Yıldırımlar için çok iyi bir düzenmiş bu arada. Daha çok Royal Pass görevlerini tamamlayabilmek için saldırıyorum buraya. Güzel bir son hava savunmalarını almayı başardık. Şöyle şuraya da atalım. Elektroları nereden sallayalım? Aşağıdan sallayalım ya.
Şöyle koruyucunun özelliğini de basacağım. Ve duvar yıkıcılarla duvar yıkma görevim vardı biliyorsunuz. Onları yapmak amaçlı. Başka nerede fazla duvar var? Bu şekilde duvarlarımızı yıkmayı başaralım. Orada Barbar Kralımın özelliğini kullanacağım. Barbar Kralım düştü zaten, tekli cehennem büyük ihtimal halletti onun işini. Destek olarak balon ve ejderha çıkmış. Çok sıkıntı yaratacağını düşünmüyorum. Belediye binasını alabilir miyiz? Zannetmiyorum ama olsun. Ben de güzel bir verim elde ettiğimizi düşünüyorum. Gayet güzel. Buradan da saldırımızı sonlandırıyoruz. Bir görevlerimize ne kadar ilerlemişiz bir ona bakalım. Duvar yıkımı okey, yıldız okey. Bu ne diyor? 7 kere yıldız bonusunu tamamla, tamam. Kalk savaşlar 40 hava fişek tamamdır. Bu görevleri yavaş yavaş videolarda eriteceğiz arkadaşlar. Son olarak klanımızı göstereyim. Tekrar gelmek isterseniz bu şekilde. Bu videoluk bu kadar olsun. İzlediğiniz için ve değerli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.